İnsan ünsiyet sahibi bir varlıktır. Ünsiyet ise bağ kurma anlamında olarak insanın en önemli yanını ortaya koyar. Bağ kuran insan bu bağ ile kendisini bağlar ve bununla kendisine bir hudut belirleyerek o bağın uzanabildiği yere kadar gitmek ister. Bu bağ onun istemi ile tutunup bırakmadığı bir iptir. Zira hayatın güçlü rüzgarları, azgın sel suları, zelzeleleri onu köklerinden alıp sürüklemek ve yıkmak için vardır. Tüm bunlara rağmen insan olarak kalmak ve direnişte olmak üzere kopmak bilmeyen bir ipe tutunmak elzemdir. Bu ip Allah'ın ipidir. Bu ip ile Allah'a tutunulduğunda sürüklenme, yıkılma olmaz. Eğer sürüklenme ve yıkılma var ise benim hayatım nasıl oldu, ben öyle değildim deniyorsa, böyle olmamalıydım ya da olmamalı değildik diyorsak tutunduğumuz ipler, dallar acaba ip, dal diye tutunduğumuz yılanlar mı? Tutunmamamız gereken ipe tutunmamışız demektir. Gerçekten de hayatımıza baktığımızda nelere tutunmuşuz? Nelerin bizi kurtaracağına, nelerin bizi sürüklenmekten, yıkılmaktan kurtaracağına inanmışız. Allah ile bağ kuranlar, diğerlerinin kendisini örümcek ağı gibi dolamasına izin vermez. Onların iplerine dolanmaz. Onların iplerine dolananlar Allah ile bağ kuramaz. Bu hususta en büyük bağ kurucu akıldır. Bağ anlamına gelen akıl, Allah'a bağlayan en önemli kurucu iken indirilen kitapta da defalarca akletmez misiniz diyerek bağ kurmaya vurgu yaparken düşmanlar ve üstelik bu dinden olduğunu söyleyenler akletmeyi şeytan işi olarak görerek bu bağı kesmeye çalışırlar. Akletmeyenin dini olmaz. Allah akletmeyenlere din göndermemiş ama buna rağmen neden hala akletmeyi kötülüyor ve onu yasaklıyorlar? Her tür çaba ve araçları akletmenin önüne koyuyorlar. Bunun tek nedeni var. Allah ile bağı kesmeye çalışmak. Örnek ve önderimiz, babamız, atamız olan İbrahim Aleyhisselam babasının dini üzerinde aklediyordu. Güneş, ay ve yıldızlar üzerine aklediyordu. En basit gerçeklikleri kavmine söylüyordu. Kendi ellerinizle yonttuğunuza mı kulluk ediyorsunuz diyordu.
Rab devenin yaratılışına dikkat çekiyordu. Göğün yükseltilmesine, yerin yayılmasına, dağların dikilmesine. Tek bir su ile bitirilen rengi, kokusu, şekli ve tadı değişik meyve sebzelere, hayvanlardan ve bitkilerden ibret almaya. Biz bunlara bakıyor muyuz? Yoksa biz bunları sadece tüketiyor muyuz? Bağ kurmaya çalıştığımız, bağlanmaya çalıştığımız şey nefislerimiz, atalarımız, ırkımız, ailemiz, işimiz, kariyerimiz, dünyalıklarımız. Bunların çekim gücü etkisinde kalmış, bunların uydusu olmuşuz. İrade sahibiyiz ama irademizi kullanamıyoruz. Heyhat! Müslüman olmak bir yana, insan olmanın araçlarını harekete geçiremiyoruz. Fakat bundan dolayı da hiçbir pişmanlık duymuyoruz. Çünkü samimi ve ciddi bir çaba içine girmiyoruz.